Merhaba arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Oğlum ne?
Gerizekalı kendine niye elektrik veriyor ya?
Kendi kendine elektrik veren de ilk defa görüyorum ben.
İlk bölüm denedik ama çok denedik, başaramadık. Kalkacağım lan ben artık. Zaten başta ezberledik. Oradaki dev bayağı zorladı bizi. Na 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 na.
Atla.
Sallanırım. Aç kapıyı abi ben. Ben şuradan
Oğlum <laughs> seni şuraya saklanıyor bir de.
eşya arıyorum oğlum, eşya arıyorum.
Şimdi yaratık sana eşya verecek. Ben basacaktım ya.
Oğlum ben elimde maymuncuk var, bıçaklarım size.
Oğlum biz bunlara niye vuramıyoruz ya?
Bilmiyorum.
Of, üstüme kan geldi. Kalkacak şimdi burası. Beyler gelin.
Oğlum neredesiniz?
Gelin. Beyler gelsenize.
Ayaz.
Geliyorum, bekle.
Bu ne lan? Ha, sınırlı süreliğine hız takviyesi veriyorum.
O üçlü gruptaki. Beyler oyunu biliyoruz zaten, hemen ben gel. Oh shit man. Boom.
Tamam, ona odaklansın, ben gidiyorum şuradan elektriği çözeceğim şimdi saklanıp.
Makineleri buldum. Çok kolay yerleri var. Dikkat edin ama.
Birinin önünde sağ yolda mayın var. Ona dikkat etmek lazım.
Beyler makine biri buldum.
Ben de buldum. İkisini de buldum ben. Benzin lazım sadece.
İkincisinin elektriklerini hallediyorum ben.
Adam geldi. Doruk adam geldi.
Mayın var burada, dikkat edin.
Smells pink and pungent out here.
Ben benzin.
Yaptım ben bunların ikisini de.
Tamam, ben benzin alıp geliyorum.
Tamam. Beyler ben şunu yapacağım.
Beyler adam buralarda yani. Ben kaçıyorum. Allah ne verdiyse de. Anlamıyorum şimdi, yapacak bir şey var mı yok mu? Korkumu da konuşarak bastırıyorum. Lan.
Benzin.
Kadıköy bağısı geldi.
Yok polis.
Benzin bulabildiniz mi beyler?
Benzin yok şu an buralarda.
Ateşçi var, yavşak ateşçi.
Dostum kapıyı kırıyoruz, gel.
Ah, ah! Kramp girdi, kramp.
Jenny only purrs for
La bana elektrik verme gerizekalı, az önce hasar yedim zaten.
You stop fucking with my property!
Tamam. Al şunu Ayaz. Al şunu Ayaz.
Nere?
Adam kapıya doğru geliyor bak, oraya dikkat edin.
Hayır hayır kırdım ya.
Kapıya girecek, kaçın.
You're gone! That ain't yours to mess with! Jenny only purrs for me.
Ah, elektrik yedim götümden, şimdi ben ne yapayım aga?
Tuğla fırlattım, tuğla fırlattım.
You wanna turn something on? Well, I'm right here, you sexy
Yanıyorum bir Sivaslı uğruna ölüyorum. Bir Sivaslı uğruna gidiyorum. Bir Sivaslı uğruna yanıyorum.
Oh, sweetness.
Vurdum.
Allah ne verdiyse kaçıyorum vallahi arkadaşlar, hakkınızı helal edin.
Vurdum, koş koş.
Hızlandırma varmış, o çok işe yarıyor.
I got honesty.
İlkine benzini koyun anan.
Show you. You stop fucking with my property!
Coward, you don't stop.
I got a real short talk.
You want to turn something on? Well,
Ah, bana elektrik verdi. Cobunu bana soktu.
Guilty.
Ya kapının önüne durma madem.
that ain't yours to mess with.
Eşşoğlu eşek kaçayım.
You can go any on. You looking for a little spark?
Help me. Geliyor geliyor, kaç.
Kapıyı yüzüne kapattım, saklandım, umurumda değil.
You stop fucking with my property!
Yer yere benzin götürüyorum.
Oğlum benzin yok mu? Ayaz ver lan. Ayaz koş aga.
Çekil Tosun, ben doldurayım senin canın az.
Bir şey olmaz.
Tosun.
Ben kapıya gidiyorum beyler. Kapıyı açıyorum size.
Tamam, ben çalıştırıyorum Tosun, o zaman sen direkt kapıya koş.
Tamam ben kaçayım direktman çünkü benim canım çok az. Buradan direktman kısa yol yapabilirsin.
Tekte çalıştırdım. Geliyorum.
Koş koş, oradan kısa yol var.
Gelin.
Dur, çalıştırmamışım da bekle.
Tutuyorum. Hayır nasıl tutuyorsun ya sen?
Yaratık alttan saldırabiliyor mudur acaba?
Ayaz koş. Koş.
Ayaz depar at.
Tutuyorum bak.
Tamam hadi bay bay. Allah'a emanet ol kardeşim benim.
Al bunu Tosun gel al bunu.
Lan!
Bende iki tane maymuncuk var.
Vurma sıçarım seni abi bebe.
<laughs> Tövbe Rabbim.
Tosun al şunu. Tosun.
Oğlum bir anda önüme koştura koştura yaratık geldi. Halüsinasyon görüyorum ya.
Tosun al şunu.
Ya sinirim bozdu canavar geldi vurdu ya.
İç onu, iyileş.
Oh bir canım geldi tamam.
Bende iki tane maymuncuk var.
Benim bir canım var arkadaşlar, haberiniz olsun yani. İlaç falan bulursanız bana verin.
Al zaman şunu da al.
Benim iki tane canım var. Maymuncukla açılan bir yer varsa söyleyin.
Al bunu da al, bunu da al, bunu da al.
Ne oluyor oğlum?
Al bunu da al.
Maymuncukla açılan bir yer var mı? Söyleyin bana.
Aya maymunla açıklaşan bir yer yok.
Kapıları acaba maymuncukla açabiliyor muyuz?
Yok aga.
Antidot buldum, Tosun al.
Genelde
Tosun al antidot.
I'll do anything you want. Just get me out of here.
Akıl sağlığını yeniler.
You know you can't trust them. Don't you?
Ya oğlum şu kapı niye açılmıyor şimdi?
Tamam şimdi açılır.
Bir antidot daha buldum.
Aç lan mideni. Arama yapacağız. Antidot akıl sağlığını yeniliyormuş.
Tamam olsun, akıl şimdi psikoloji falan bozulursa içiver.
Ben onu yere düşürdüm galiba ya.
Bende antidot var bir tane daha. Siz sakin olun.
Sakin ol evlat, sakin ol.
Sakin ol Big Mac.
Sakinleş Big Mac, sakinleş. Aşiretini çağıracakmış o kız.
Hold right there.
Lan atla artık atla. Ah götüme vurdu.
I see you. I see you now.
<laughs> Atlamadı. Atlamadı. Arkadaşlar bu korku kendi şey var yani.
Piece of puppy.
Panik var. Anlamıyorum.
Thank you.
Aa!
Daha kablo geldi buradan.
Right?
Böyle daha iyi.
The gross commie fuck jobs. I murdered a lot of them. You feel the thing?
Ya Doruk senin yapacağın işi be.
Tövbe yarabbim.
Bak senin de atladı.
Ah beni ifade ediyor.
Doruk ne güzel dokunduk lan canına.
Doruk yanına geliyorum, bekle.
You stay there a minute.
Gel gel saklanıyorum ben.
İzleyelim.
Saklan geliyor o tarafa doğru. Ben bir tane anahtar buldum.
Doruk arkasından izliyor ki yani keyfi yerinde.
O beni gördü.
Doruk'un canı nasıl full ya?
Your friends die.
You better, or they'll just keep stitching you up and sending you back.
All of you.
Beyler galiba baştan başlayacağız. Sok bana sok.
Just go along. Freak! You got another thing coming.
Koş koş koş. Koş karakter koşuyor artık.
Oğlum önümü göremiyorum. Ay tuvaletin kapısını açtım yanlışlıkla.
Bu da tuvalet.
Şimdi birisini kaldırırsa bile Doruk şu an kâr.
Aga şu an ceset bulmamız lazım. Yok hayır bu değil.
Ay ben bir tane maça anahtarı buldum ama.
Maç anahtarı o lazım değil şu an.
Onu ben buldum ama.
Doruk da mı öldü?
Hayır ölmedi de dev kovalıyor.
Ya uf, kapı ters yöne kapanıyor.
Salak.
Ben nereye girdim? Ne oluyor? Bu ateşmiş. Ateş lazım değil bize.
Hadi abi yardım etmen lazım bana, ben ölüyorum. Ya birisini kaldırsam bile kâr şu an. Evet. Diğerini sonradan kaldırırsın dev gidince. Şeyi Doruk'u kaldır, Doruk'u kaldır, Doruk daha önemli.
Lan geldi. Vurma lan.
Kaldırma kaldırma o zaman kardeşim, kaldırma.
Kaç Doruk kaç.
Kaçın kaçın
Kaç.
Doruk kaç kaç.
kaçın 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 kaçın.
Lan kaçılmıyormuş oradan. Tamam tamam, bunu öğrenmiş olduk, bu güzel oldu.
Ya ne yapıyorsunuz oğlum, kapıyı kırmaya çalışıyorsunuz?
Gel gel yardıma gel. Yardıma gel, şu kapıyı kıralım.
<laughs> Yardıma gel. Kıralım. Kaçalım. Bir şekilde kaçalım. Ne yaparsak yapalım. Ayaz sana geliyorum bebeğim. Seni kurtaracağım.
Dev geliyor, beni kurtaracak.
Lan yaratık bana gelmiş. Lan kapıyı yanlış yöne kapattım.
Sakin ol. Sakin ol Big Mac.
Gelmiş bana gelmiş. Geri zekalı. Ateş kullanıcısı. Aptal. Geldiysen benimkini yemek zorundasın lan. Ah vurdu. Gerizekalı nasıl molotof atıyor yavşak.
Doruk'a ver şırıngayı, Doruk'a ver.
Doruk yaratıkları oyalayabilirsen çok iyi olur bizim için.
Aa, tamam. Bir yaratıkları nasıl öldüreyim? Benim canım al, anlam yanıyorum ben.
Tamam oyalanırken beni kaldır direkt.
Ben de Doruk'u kaldırayım, sen ateşli olanı oyala.
Ölüyorum, ölüyorum ben.
Lan anahtar nerede? Anahtar. Anahtar yok. Maç anahtarı yok.
Ateş olanı bulacakmışız. Ben ateşe değiştim zaten.
Ben de.
Ay. Ateş lazım, ateş.
Buldum. Buldum ben ateşi.
Koş koş, kapıyı aç, kapıyı aç. Oyalarız biz.
Nerede?
Burada burada, kapıyı aç.
Sen neredesin göremiyorum ki.
Beni
Doğru çık oradan. Ayaz çık oradan Ayaz.
Aa, geliyor geliyor. Beni düşürüyor ya bu.
Ayaz gel buradan. Buradan. Doğru kurtarmak lazım, sen kapıyı.
Aga bende maça var bu arada. Bende maça var.
Lan önümden çıktı. Ben de öldüm.
Bana da öyle oldu. Biraz bende maça var aga, verebilirim.
Aga ateş lazım. Ayaz şu an tek umut o.
Hayır hızlı ol.
Gidersen ben kaldıracağım sizi.
Ben Ayaz'a doğru gidiyorum şimdi birimle.
Ben gelemem aga, ben kapının arkasında kaldım.
Ayaz kapıyı kapat, beni kurtar.
You got this huh? It's all me.
Tosun buraya gel. Tosun buraya gel.
Fuck me.
Yürü.
Arkama dönemiyorum o kadar. Doruk öldü mü? Bana da basmazsan öleceğim.
Öldü, seni kaldım.
Beni kaldırmazsan öleceğim. Anahtarı bulduk. Şu anlık tek problemimiz kapıyı açıp Doruk'u bir şekilde canlandırmak.
İstediğiniz halde canlandıramazsınız. Şeyiniz yok.
Dev gitse buradan.
Tosun bence bu gidene kadar bekleyelim.
Aga bir de sizi görmüyor.
Aynen bence de.
Eğilmeniz lazım aga. Eğilince çok görmüyor. Şansı görmeyebiliyor. Karanlıkta hiç görmüyor. Aga ne yapıyorsunuz? Kapıyı açsanıza.
Şırınga lazım, bekle.
Doruk seni kurtaracağım.
Aga beni kurtaramazsın. Şırınga lazım bana. Ben öldüm.
Şırınga burada var gözüküyor. Ateş atar buraya gelmiş. Beni gördün mü lan? Sen gördün mü?
Tosun gel buraya. Tosun gel buraya. İyileştirecek bir şey buldum sana.
Öyle sağına bak şimdi. Kır camı, kır camı, sol bak.
Tosun buraya gel. Tosun buraya gel. Canını iyileştireceğim. Gel buraya. Al şunu. İç. İç hemen. Ne var?
İç onu iç öyle.
Ya geç, çekil lan önümden. Geri zekalı. Çekil. Kapıya blok koydu. Kapımı niye kapatıyorsun yavşak? Adamsan kapımı kapatma lan.
Tosun seni canın full zaten, seni kaldıracağım ben. Al canını. Al canını yenile.
Ver canına kurban oldu.
Beni biri kaldırabilir mi?
Aga ben kaldıracağım hemen. Al sana kurbanım benim. Fıstığım benim. Arkadaşlar şimdi diğer tarafa geri döneceğiz. Oradan şey yapmamız gerekiyor. Gelin ben buradan nereden döneceğimizi biliyorum. Gelin buradan beni takip edin.
Ben biliyorum.
Tamam.
Beyler hemen kapının oradayız zaten. Kapıyı açsın hemen Ayaz.
Beyler ben soldaki kapıyı açtım.
Nerede kapı?
Burada kapıyı aç kapıyı. Ben muhbiri itiyorum.
Alim de geldi lan.
Bu kim o?
Alim.
Bekleyin, iyileştirme şeyini açtım.
Benim bir kalbim var.
Al Tosun, ben sana iyileştirici şey buldum. Gel. Gel, canının tamamını yeniliyor bu ilaç, gel. Doruk al sen de bandaj.
Ne anahtar lazım? Yıldız, yıldız.
Okul anahtarının yeri nerede şimdi? Ya bas konuş yap, bas konuş bak. B'ye basya konuşuyor.
Beyler ben bir sürü ilaç buldum. İhtiyacı olan var mı?
Ateşli canavar geliyor, ateşli canavar geliyor.
İlaca ihtiyacı olan var mı?
Ateşli canavar.
Gelin birinize ilaç vereyim.
Benim canım full.
Benim canım full, gerek yok.
Bu adam kim lan?
Alim.
Hello, hello.
Alo.
Gelin hemen. Dur bak, pardon saklandım.
Kapıyı açabiliyor ki. Geri zekalılar kaçın. La hayırdır lan? Kapıyı açacaktım pardon. Yanlış oldu.
Oğlum bir yıldız şey anahtar nerede?
Beyler bu ilaçları nasıl yere atıyorduk? Sağ tık değil mi? Atılmıyor. Elimden alsanıza şunu.
Sağ tık, sol tık.
Elimden alsana Doruk'sun.
D'ye bas.
Geliyor mu şimdi sesim?
Geliyor.
Bırakılmıyor lan bunlar. Bütün ilaçları topladım buraya beyler. Buldum tabi.
Dikkat edin.
Ceset bulmamız lazım. Ceset lazım. Ha.
Nasıl telsizden konuşuluyor?
Lan bir tane adam geldi, yardım edin.
Ben telsizde uzaktan konuşunca olduğun
Uuu, kaçmama gerekiyor. Bad boy.
Geliyorum Tosun.
şunu kullan.
Geliyor valla, ben takip ediyordur büyük ihtimalle, ben kaçıyorum, bay bay.
Ben eğitime gitmedim ki direktmen size katıldım
Ya gitmiş.
Tosun, Tosun nerede?
şeyle.
Ya zaten biz de eğitim almadan oynadık. Burada oyunu bilen mi var zannediyorsun?
La.
Oğlum niye buraya geri döndük?
Can var mı can can?
Şunu. Kapa çeneni.
Kapa çeneni ya.
Herkes zıplatıyorum.
Oh zıplat beni.
Zıpla zıpla.
Oğlum biz niye buraya geri döndük?
Dur. Ahmet.
Anahtar arıyor olabilir miyiz?
Tam da cesetler burada değil ki. O zaman şeyin oraya bakalım.
Her yerde olabilir.
Devin oraya bakalım. Devin orada vardı cesetler. Full oradaydı hepsi neredeyse. Çok fazla ceset vardı orada.
Ama zaman buradan gideceğiz gene. Be.
Ben işaret görüyorum. Aa, bu şeyin işaretiymiş.
Ben koruyucunuzum. Bende şişe var, fırlatacağım direkt.
Oğlum devin orası neresiydi?
Bence şu kapıyı açalım, gelin.
Hayır hayır orası değil lan. Muhbiri.
Lan nereye gidiyoruz? Enayi misiniz? Gelsenize. Burada.
Staminam bitti.
Ah. Ayaz da yaralanmış.
Oğlum. Hah buralar.
Beyler şurada bir tane gizli şey var orada.
Burada bir sürü ceset var. İki tane ceset var. Hangisi acaba? Bir dakika cesetlere doğru gitmeye çalışıyorum da önümde blok.
Beyler buldum anahtarı. Beni korumanız lazım. Kaçın.
Doruk şu an kendimi korumaktan başka bir şey yapamam. İleride de gene buraya döneceğiz büyük ihtimalle. Burada iki tane ceset vardı ama hangi cesetler olduğuna bakamadım.
Gel buraya.
Hadi.
Hadi. Benden kaçın. Kaçın. Allah ne verdiyse kaçın. Açın kapıyı.
Açın kapıyı.
Arkadan hemen. Kaçın alttan.
Bitirdik galiba arkadaşlar.
Allah ne verdiyse koşun beyler.
Beyler koşmayanın. Kapsül gelmedi, herkes burada mı? Kapsül gel artık. What the hell man? Elektrik var mı?
Gel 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 gel.
Ben giremedim. Oh girdim. Woohoo!
Oh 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 oh.
Ya.
Oh.
Arkadaşlar başardık. Ben B almışım lan. Hayır ben değil.
Ben D almışım. Halimi B artı almış.
Ben de D aldım.
Vay. Öl ya.
Oğlum adam sonradan geldi ama ya. Böyle bir aksilik.
Öyle öyle olmaz ya. Gelin yeni map'e geçecek.
Neyse arkadaşlar kaydı bitireyim
Uyku odasına
Oğlum çok iyiydi.
artık, görüşürüz.
gitmeyin.
Bay bay.